Evet İhsan arkadaşımız. Nasıl gidiyor İhsan kardeşim? Her şeye rağmen iyi. Allah kolaylıklar versin. Bol bereketler versin. Ve aleykümselam. Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamlar.
Murat Kurt T V YouTube kanalından hepinize selam olsun. Memlekete özlem duyanlar, Aziz Akbulut ile Memleket bu hafta sizlere Köprübaşı ilçesinin Akpınar Mahallesi'nin mezralarından sesleniyor. Memleketin en doğal hali az sonra Aziz Akbulut ile Memleket programında. Burası Kopliç ve söz Aziz Akbulut'ta.
Murat Kurt YouTube kanalından hepinize hayırlı akşamlar. Murat Kurt T V YouTube kanalını beğenmeye davet ediyoruz sizi. Abone olmaya davet ediyoruz sizi. Eğer memnunsanız e, paylaştıklarımızdan. Anahtarı aldık Muhtar Emmi'den. Şimdi eve doğru iniyoruz. İnşallah çayı demleyeceğiz. Güzel bir sohbet, güzel bir manzaradan sonra sizlerle beraber olacağız. Burası köyden yukarı. Yaylaya çıkmadan önce mezra olarak kullanılan bir yer. Ee, yay ve yayladan inince de buraya inilirdi. Çok soğuk olmayan bir yer. Köyün hemen yukarısı. Bismillahirrahmanirrahim. Geldik Muhtar emminin evine. Ee, orada ormanın içerisinde şey yaptı. Ee, attı bana şey. Siz geçtiniz ya.
He.
Kaldırdı attı bir odun oradan.
Ha.
Şey, ben dedim ayı mı var orada, ne var?
Muhtar emmi orada değil mi?
He. Dedim, dedim gidiyoruz şeye.
Oo.
Dedi al anahtarı dedi. Ne yaparsanız yapın dedi. He. Bismillahirrahmanirrahim. Oy maşallah. Çok güzel. Evet arkadaşlar geldik mezradaki evimize. Çok güzel hakikaten burası. Cafer'den de izin almıştık. Babasından da izin almıştık. Bardaklarımız burada. Oh. Şimdi ateşi yakarız. On numara olur. Hem ısınmış oluruz hem size birazdan güzel, çok daha güzel çekimlerle sizlerle beraber olacağız. Değerli seyirciler, şimdi de e, gardiyan Mustafa abimizin evine doğru iniyoruz. Mustafa abi biraz dert yandı bize. Hep aynı yeri çekiyorsunuz, benim evi çekmiyorsunuz diye. Evde de hasta. E, çok yukarılara gelecek imkanı yok. Ancak araçla gelip buraları e, gezebilir. Şimdi biz de ona zahmet etmeden kendi yerlerini, evini ona göstermeye çalışıyoruz.
Evet değerli dostlar, burası Gardiyan abimizin Kopliç'teki evi. Buralarda neler olmuş neler, ne sığırlar bakılmış, buradan bir nahır çıkardı ki oh oh. Arka planda gördüğünüz Kisa Ahmet dayının evi. Muhteşem ne günler vardı buraya. Bu düzlük, şu gördüğünüz düzlük, buralar hep sığırlarla dolardı. Hatta e, sığırını da öyle her zaman buralara koyamazdın. E, otlandı, otlar biraz büyüyünce işler bağırma çağırma çıkardı. Ama şimdi gördüğünüz gibi işler çok farklı. Hiçbir ağacın dibinde oraklık dediğimiz yer burası işte, ağaçların dibinde olan, ancak e, kerendiyle alınamayan, yani tırpanla alınamayan yerlere oraklık diyoruz. Hiçbir oraklık bile bırakılmazken şimdi çayırlar duruyor. İstediğiniz kişiye veriyorsunuz, kimse almıyor. İşte başka bir açıdan gardiyan abimizin evi. Merak ediyordu buraları. Kendisine göstermiş olalım. Durum e, çok iyi değilse de çok da kötü değil. İyi bir bakımla buralar güzel hale getirilebilir. Burası da rahmetli Kisa Ahmet dayının evi. Buralar çok kalabalık bir şekilde ev, şenlik olurdu. Sığırlar ahırda sekiz on tane herhalde. Bu Kopliç düzleri nahır şekli, yani sığır, kalabalık bir sığırların dolaştığı yerken şu anda hiçbir tane sığır göremiyoruz maalesef. Burası köyden yukarı, yaylaya çıkmadan önce mezra olarak kullanılan bir yer. Ee, yay ve yayladan inince de buraya inilirdi. Çok soğuk olmayan bir yer. Köyün hemen yukarısı. O zamanki pencere bu şekildeydi. Şimdi de taşla doldurulmuş. O zamanki ihtiyaca göre cevap verebiliyordu. Şu anda dağlarda da evler şehirlerle aynı duruma geldi. Yalnız maalesef e, bu tadı bulmanın imkanı yok. Değerli izleyenler, şu anda armut ağaçlarına bakıyorum. Pek armut yok. Şu gördüğünüz armutta sadece iki üç tane armut görüyorum. Ama armut da yok diye altta da yok anlamı taşımaz mı? Ey maşallah. Ey maşallah, mübarek armutlara bakın. Çayır armut. Muhteşem. Oh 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 oh. Oh. İki tane bulduk.
Değerli dostlar, doğayla baş başasınız. Tadını çıkarabilirsiniz burada. Birazdan çayımız demlendiğinde daha bir sıcak ortam olacak tabii ki. Arkadaşlar, sobam, sobayı yaktılar. Daha doğrusu sobayı değil, ateşi yaktılar ocakta. Şimdi çayımız demleniyor güzel bir şekilde. Cafer şu an Bursa'da ama biz onun evinde yemek yiyeceğiz. Bir şeyler varmış evde. Bakalım peynir, yağ, reçel, reçel pekmez bir şeyler varmış. Bir bakalım neler var. Bizim çay ne durumda bir bakalım şöyle. Oo. Hasan abi oldu mu?
Çay kaynamak üzere artık, işte kaynamak üzere şu anda.
Çok güzel. İyi bir...
Zafer'in şeyinde kaz yağı var mı ya?
O ateş ilaç ya.
Aynen.
Ha var mı lan? Kaz yağı bile var bunda.
İlaç ilaç. Aynen.
Kemiklerim ağrıyor, bu kemiklerim bakalım.
Ulan var ya hep tedbirli adam bunlar ya.
Niye?
Kaz, kaz, kaz bile var bir şeyde.
Ya bak diyor, onun için belki de ondan döküyordu şey Cafer şeyi.
He bak helal olsun ya.
Ses gelmeye başladı. Az sonra kaynıyor. Kaynar kaynar.
Evet, asılmış. Her şey burada.
Ha buradan.
Bakalım neler var. Araştırmayı yapacağız. Ondan sonra oturacağız soframıza.
Üstü nerede? Orada mı?
Mustafa yakmasın seni yok.
Aşağıda iki şu.
Ha. Görüyor musun?
Görüyorum, görüyorum. Dolduruyor mu bunu?
Tam doldur bunu. Tam doldurma ama doldur.
Hı hı.
Ben taşın üstüne bak. Taşın üzerine koyayım Hasan. Şu şeyi, onu değil, onu değil Mustafa. Onu doldur sen gene getir oraya. Getir oraya.
Hangi de? Bu buraya mı?
Ha yok onu doldurma. Doğru o yeter bize şey olarak.
Bu yeter ya, onun için.
Ya yeter yeter. Doğru. Ha bu taşın üzerine koyalım.
Oraya ne buraya mı?
Yani bir tanesini birini oraya birini oraya.
Kaynamaz o kadar. Tamam. Çay işi tamam.
Devam ediyoruz de ona.
Oo, şöyle helva, helvamız var. Bu
Başkan bunları sen aldın ama.
bir bakalım. Ee, Osman Başkan da heveslensin, malzeme, kendi aldığı malzemeler de.
Şahin bu.
Oo, çok da güzel pekmez ha. O üstü.
Yok biraz donmuştu. Onun için
O öyle, he, anladım.
o şekilde. Ha bak bu da burada var.
Anladım. Güzel güzel inşallah.
Bak olmadı. Ha bak bak.
Onlar da heves etsin. Cafer de Bursa'dan heves etsin buraya şimdi.
Bak o zaman bunu
Evet İhsan arkadaşımız. Nasıl gidiyor İhsan kardeşim? Her şeye rağmen iyi. Allah kolaylıklar versin. Bol bereketler versin. Ve aleykümselam. Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamlar. Bir tanesi ayrılmış bana doğru geliyor. Kurban olurum. Oy kuzum var, kuzum var. Kurban olurum. Güzel bir koyun kokusu burnuma vurdu. Oh. Çok kurban olurum. İbrahim abim hayırlı akşamlar.
İkram. Al baba. Al. Gel gel al. Ama bu bu a bu da eşek sen. Ha. Bu da senin. Bu da senin. Al işte de.
Beğenmedik mi herhalde?
Allah Allah. Ne ne al al al. Yesene. Allah Allah. Daha şey öbürü çıktı herhalde. Bir tane daha var.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Murat Kurt YouTube kanalından hepinize hayırlı akşamlar. Ee, bir başka programda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Murat Kurt T V YouTube kanalını beğenmeye davet ediyoruz sizi. Abone olmaya davet ediyoruz sizi. Eğer memnunsanız e, paylaştıklarımızdan. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.
Aziz Akbulut'a bu güzel çekimlerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir dahaki programda birlikte olmak dileğiyle. Abone olmayı sakın unutmayın.